Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda e, Bulut'un arabasını şey yapacağız. Evet evet. Gidiyor çocuk. Oraya.
Kazanan ben oldum.
Kadarım ben aldım. Burası karşı
Şey, kim araba oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Mami.
Mami.
Baba.
Evet, mami mi oldu?
Evet.
Arkadaşlar dur lan, şuraya koy da çekeceğim. Dur bak. Dur lan, çekemedim. Bakın şu mami. Bu mami kazanacakmış.
Kazandım.
Tipini çekeyim mi senin? Seni
Hepinize arkadaşlar bugün Mami araba kazandı.
ya daha üç yaşında dili dönmüyor.
Arabayı değiştirmeye gidiyorum ben şimdi. Tamam mı garajda?
Elbebe bin dün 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 dün.
Oyun durdu ama.
Tamam. Arkadaşlar bir ben bir kamerayı durduracağım arkadaşlar. Bekleyin beni bir iki dakika. Tamam.
Başlat.
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpeği çalıyorum. Şaka şaka. Tepeden ya, bir de tepeden çekek. Gördüğünüz gibi Yaşar'ımız geliyor.
Hadi.
Çekiyorum. Geliyorum. Sen git, geliyorum.
Hayır başlamadı.
Kayıttayım şu an ona göre. Tamam. Kayıttayım dedim de anlamadı kayıtta olduğumu.
Benim araba kazandı. Benim araba kazan. Benim araba.
Senin araban hangisi?
Bu aldım yeni.
Yeşil mi?
İşi var mı?
Ha, tamam. Lan kamerayı bozdum.
Kazandım.
Heh. Dün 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 dün.
Ya. Yine mi kazanamadım?
Şunun tadını bilen var mı?
Hadi.
Dur bekleyin arkadaşlar, biz geleceğiz iki dakika. Tamam arkadaşlar, hazırladık, başlayalım. Yaşar geliyor, Yaşar. Yaşar Mehmet. Şunun tadını.
Osuruk mu koptu?
<laughs>
Benim bu kadar, benim bu kadar arabam var bak. Bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim.
Çocuk diyor, osuruk diyor ya. R R R R R R R.
Tamam.
Tamam.
Sarı onun arabası.
Bunlar ne acaba?
Sarı onun arabası, arabasıymış arkadaşlar. Şu gri olan da düşman takımı. Demin kim kazandı?
İlk ben şu kadar kazandım. Bu, bu kadar şuradaki, şuradaki kazanamadı. Bu adamlar kazanamadı.
Sıfır oldu. Senin tabletini göstereceğim minik arkadaşlar. Arkadaşlar şunun tablete baksana lan. Alfa bir de bakın donuyor bakın arkadaşlar. Aa, şarjın yüzde yüz olmuş.
Oynamak biraz oynayız.
Dur arkadaş. Şunu tutsana bana doğru. Tamam. Ben gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun.
Bir saniye.
Bir saniye.
Tamam. Gördüğünüz gibi açayım şunu. Açıl susam açıl. Açıl. Senin tabletin kapandı mı ki? Evet tamam.
Kapandı.
Arkadaşlar bekleyin bir, bir iki dakika geleceğiz. Şu tableti açıp da. Arkadaşlar tamam. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın. Şimdi bak bu bukşa giyeceğiz. Bu bukşa giriyoruz arkadaşlar. Bu bukş. Bunun de bunun bu bukş dediğim Roblox bu bukş diyor da. Bakın arkadaşlar. Roblox videosu da gelecek.
Evet.
Firavun videosunu çektik zaten. Ben çektim. Lan çıktık lan.
Hiç.
Dur bir tekrar gireyim.
Turit turit turit.
Sen beni, sen beni çek gel buraya. Gözüküyorum ben şu an değil mi?
Gözüküyor.
Tipim gözüküyor mu tipim?
Gözük.
Tipsiz yüzüm.
Evet gözüküyor.
Elbette.
Çekiyorum.
Çek çek. Yar Games iki bin yirmi bir yüklemişsin.
Kayıttayız. Hı?
Games yüklemişsin.
Bakayım.
Şimdi Babukş'a girelim bakın.
Göz. Bakayım göster.
Bakın arka dur. Ne kadar da beklettik değil mi ya? Dur şöyle sokacağım. Ekrana sokuyorum gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Lan. Bakın gördüğünüz gibi. Bak gördünüz mü? Donuyor. Bak çok kötü tablet. Gördünüz mü? Donuyor hep.
Doğmuyor.
Donuyor bak.
Kardeşim.
Oyuncuların şeyleri gözükmüyor. Oğlum benim eski hesaplarım var lan sende.
Hı.
Eski hesaplarımı atabilirsin. Tamam hadi yarışa geçelim. Ver.
Peki.
Oğlum iki dakika olmuş lan. Ay iki dakika diyorum, beş dakika olmuş. Bu çekiyorum çekiyorum.
Çek beni. Bir, iki, üç.
Ve Bulut kazandı yine. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bye bye. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.